Arkadaşlar, e, İsviçre, Zürih'te herkese merhaba. iki bin yirmi altı yılını, herkesin e, yılını en içten dileklerimle kutlarım. İyi geçmesini dilerim. E, ben Sıla yolu ve motorla Avusturya, Slovenya, İtalya paslarına gideceğim iki bin yirmi altıda. Onun hazırlığını yapıyorum. iki bin yirmi beşte ben Türkiye'ye gitmiştim motorla. Takipçiler beni takip etmişti. İzleyenler bilir. Orada bazı eksiklerimi ben fark ettim. Eksikler neydi? Şimdi aldıklarımı size şey yapacağım, göstereceğim. Ben geçen kutu açılışını yapmıştım. Sesten dolayı bir sıkıntı çıkmıştı. Şimdi size göstereceğim ama daha önce kutu açılışını yapmıştım. Bunu aldım. Net olarak şurada size göstereyim. Bak, macbook Air M dört M dört budur. Çok güzel bir laptop. Gerçekten ben yirmi sene yakın hep bu Apple'ın şeyini kullanıyorum. Malzemesini kullanıyorum. Bu burada kalsın. Ondan sonra geçen ben sürekli YouTube'da izliyordum. Hangi kamerayı alayım, hangisini daha randıman alabilirim diye. Ben normalde GoPro'yu kullanıyorum. GoPro on bir. GoPro kamerada da çok memnunum gerçekten. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bu hangi kamerayı alırsanız alın, en önemli olan ayarlarıdır. Ayarları iyi yapmadığınız sürece ne yaparsanız yapın görüntüde memnun kalmazsınız. Ben bunu çok araştırdım. Bak benim vloglardan da görüyorsunuz. Gerçekten kalite çok önemlidir. Kulaklık da D J I'ninkini kullanıyorum. Ee, helmin içine, yani kaskın içine ben monte etmişim. Onu da şey yapmışım. Kablolu olarak GoPro'nun arkasına takıyorum. Ee, bir de şey almıştım. Media Mod GoPro'nun. Ee, ondan dolayı çok memnunum. Ee, en son bu şey çıktı. Osmo şey D J Osmo Action. Bu da Adventure modeli. Ee, geçen ben bunları hep YouTube'da izlerken benim çocuklar da ister istemez bazı şey yapıyorlar, izliyorlar falan. Oğlum geldi dedi, baba benim bir arkadaşım bir kamera alacak, nasıl bir şey istiyor, sen olsa hangisini alırsan falan. Arada detaylar olarak an-, anlattım kendine. Ben de anlamadım, gerçekten anlamadım. Geçen benim büyük oğlan bir kız arkadaşı var İsviçreli, İsmi de Sara. Burada çok sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Beni aradılar, dedi baba müsaitsen senin yanına geleceğiz. Gel dedim. Geldiler, bir baktım bu kamerayı bana almışlar. Çok sağ olasın, doğum günü hediyesi. Dedi baba ikimiz bunu aldık sana. Çok mutlu oldum. Gerçekten Ee, ben bu D J I'leri hiç kullanmadım bugüne kadar. Gerçekten ayarlarında çok zorlanıyorum. Ancak hava iyi olursa ben bunu dışarıda test edeceğim. Ayarları şey yapmak için, öğrenmek için. Dediğim gibi bir kamera hangisini alırsan al, en önemli ayarlardır. Farkındaysanız bazı arkadaşlar sıla yolu olsun, motor vlogu olsun çektiğinde, e, alta yazıyorlar. Abi bunu neyle çektin? Şunla çektin, bununla çektin mi? E, şimdi dediğim gibi ayarlardır. Ondan sonra onun da kutu açılışını yapmıştım. Burada. Burada. Bilmiyorum ama bana pek GoPro kalitesini şey yapmadı, hissettirmedi bana ama bilmiyorum. Umarım bundan iyi çıkar. E, memnun olduğum yerler var. Memnun olma daha kullanmadım da. Çok hızlı açılıyor. O dört dörtlük değil, beş beşliktir. Bataryası dört dörtlük değil, beş beşlik. E, şimdi üç tane bataryası var. Bir tane içinde. Bu GoPro kameranın da dört tane bataryası var. üç tane, bir tane de içinde. Bunu benimki B M W G S Adventure iki bin yirmi beş model bin üç yüz. Onların her yerinde şarj etme yerleri vardır. Ondan dolayı şarj sorunu yaşamıyorum. Ee, ona rağmen yedek pilleri aldım. Bütün S D kartlarım burada. Numara koymuşum bir iki üç dört böyle. Ee, dolduğunda buraya koyuyorum. Boşları böyle sıra sıra gidiyorum. Bunun için hiç karıştırmıyorum. Bunda kaç ay önce de bu şeyi aldım. D J I Mini, e, şeyi, mikrofonu. Gerçekten bunda da çok memnunum. E, otomatik bağlanıyor. Bir de şeyi aldım. Keystone'un flash belleğini aldım. Çok hızlı. S X iki bin olması lazım. Ha, bu daha önce de bende var bunun aynısı. Ama laptopta mesela diyelim ben e, karavanayla Türkiye'ye gitmeyi düşünüyorum. iki ay, üç ay. E, laptopumu da beraber götüreceğim. Bu kameraları hepsini beraber götüreceğim. E, şunu sorabilirsiniz. Madem GoPro kameradan memnunsun, bu kamerayı niye aldın? Arkadaşlar ben bu vlogları, videoları koyarken bazı eleştiriler geldi bana. E, son derece katılıyorum. E, diyorlar ki takipçiler, arkadaşlar falan, seyredenler, sen durduğun yerde iyi çekersen daha memnun kalırız. Yani mesela benzin alırken, kahve içerken veya o manzarayı, o petrol e, nasıldır, nasıl değildir falan. Ondan dolayı aldım. Bunu üçlü ayağını da bir ayaklık da gelmiş de ben üçlü değil. Onu da üçlü bir tane şey alacağım. Ayaklık. E, mesela bunu motor ve karavanın herhangi bir yerine koyacağım. İndiğim yerde hemen bunu çekeceğim. Ve akıt e, hem yolu çekeceğim hem de yüzümü ve arabanın içini veyahut başka görüntüyü çekmek için ikisini de birden kullanabilirim. Ondan dolayı Ee, benim en çok dikkat ettiğim bir şey, bir şey yaparken kendini yormayacaksın. Yormayacaksın. Yani her şeyin elinin altında olması lazım. Ondan dolayı baya buna bir e, masraf ettim. Gerçekten. Umarım siz memnun kalırsınız. Sizin için yapıyorum. Yoksa e, bir de bunu aldım. Bu çoktan var bende. Bunu görmüşsünüz. Motorun e, ayna şeyine takmıştım. Bu ne diyor? Ayna koluna. Bunu takmıştım. Bazı arkadaşlar da soruyordu, Yılmaz abi bu ne diye. Bu GoPro'yu açıp kapatıyor. İnan ki pili de sınırsızdır. Yani ayarlamışım ona. Basıyorum açılıyor, basıyorum kapanıyor. Ondan dolayı hiçbir sorun yaşamadım. Başka türlü bütün kablo şeylerim buradadır. Aletlerim. Bir de bunu çoktan beri ben Çin'den ısmarlamıştım. AliExpress'te. Şu iç iç kısmını da şu dört altı bölüme bölmüşüm. Ikea'da aldım. Kendim yaptım. Bunu şey yapmam için kameranın yeri, bataryaların yeri çantaya koyuyorum, götürüyorum. Ondan dolayı herhangi bir sorun yaşamadım. Arkadaşlar beni takip etmeye devam edin. Umarım memnun kalırsınız. Yaza çok büyük hazırlık yapıyorum. Gerçekten çok büyük hazırlık yapıyorum. Ee, dediğim gibi üç ay falan karavanayla gideceğim. Karavanayla ondan dolayı ben çocukları da beraber götürmeyeceğim. Onlar uçakla gidecek. Gelirken ufak çocuk falan, iki çocuk veya diğerleri benimle gelebilir ama getirmeyeceğim. Neden dolayı? Sırf bu sıla yolunda iyi bir randıman almak için. Mesela gerekirse beş günde, altı günde, yedi günde oraya yetişeceğim. Veya gelirken de isterse on gün sürsün. Ben çünkü çok detaylı olarak size anlatacağım. Ben yirmi senedir arabayla gidip geliyorum. Daha önce bu işe girişmedim. Keşke de girişseydim. Ben iki bin on yedide bir video koydum. kırk beş bin insan seyretmişti. Onu sonra çıkardım e, telif hakkından dolayı falan. E, ondan dolayı e, ben o yolları çok iyi biliyorum. Gerçekten bütün yolları aşağı yukarı hepsini kullanmışım. Ben gittiğim zaman önümde hangi petrol var, hangi ne var falan aşağı yukarı hepsini biliyorum. Bütün yollarda kullanmışım. Bir de bu Avrupa'nın bütün paslarını şey yapacağım. Size detaylı olarak göstereceğim. Ee, sadece yolu göstermeyeceğim. Ee, birkaç tane zaten blok koymuştum. Belki on on beş tane vardır. Bu İtalya paslarını falan gezmiştim. Ee, umarım memnun kalırsınız. Bundan dolayı daha detaylı yapmayı düşünüyorum. Ee, bu sefer e, özellikle tabii İtalya, Avusturya paslarına gideceğim. Bir sürü Avusturya pasları üç bin dört bin metre yükseklikte var. Bazıları ücretli giriyorsun hala. Parayla gidiyorsun. Slovenya Bled Gölü'ne gideceğim.
E, bu Sıla yoluna gidenler belki bilir. E, bu Karavana tünel var. Avusturya ve Slovenya ikisine aittir. O Karavana tünelde geçtiği zaman yirmi otuz kilometre sonra sağa düşüyor. Bütün izine gidenler de oraya uğrayabilir. E, ben daha önce de gitmiştim. Burada kamp yapmıştım. Kamp da var. Birkaç tane kamp var. En köşedekine gitmiştim. E, o kampa da gidebilirsiniz. Veyahut bir gün orada da dinlenebilirsiniz. Kampa girin. Orada da yatabilirsiniz. Zaten bungalov evler falan da var içeride. Orada da yatabilirsiniz. Veyahut bir gün eğer zamanınız varsa. Zannetmiyorum zamanı olan. Çünkü arabayla gidenler sanki ayağımızın altında ateş var. Yani durmak nedir bilmiyoruz. Ne bileyim böyle çok acele ediyoruz. Ben öyle değilim. Eskide tabii ben de öyleydim. Böyle iki yüz iki yüz basıyordum. Şimdi sürat de yapmıyorum. Şey, e, ben arabayla gitmeyi seviyorum. E, gerçekte Sıla yolunu artık yüzde doksan yani pardon yüzde elli falan çok iyi biliyorlar. Çünkü sürekli gidip geliyor. Ama yeni gençler var. Ee, onlar için gerçekte bu blokların e, çok gerekli olduğunu ben fark ettim. Bir sürü arkadaşlar koyuyor. Herkesin bir stili var. Herkesin bir anlatma şekli var. Gerçekte diğer arkadaşlar da çok mükemmel şekilde anlatıyorlar bazıları. Hepsi değil tabii. Ee, ondan dolayı ben de kendi e, stilime göre bir tane hazırlayacağım. Ee, bilmiyorum yani şunu da düşünüyorum gerçekten. E, güzel otoban tesislerde her gün bir yerde kalmayı dahi düşünüyorum. Yani orayı detaylı anlatayım. Şimdi Sıla yoluna gitmek için en önemli şey bana göre tabii, çoğuna göre de öyle de, evde çıktığın an izin başlıyor. Yani yok illa bir gün önce memlekete yetişeyim işte şu koşturayım boşturayım değil. Mesela ben e, Avusturya üzeri gittiğim zaman o Alplardan e, bir e, cappuccino içiyorum. Gerçekte kendime geliyorum. O Avusturya'nın e, çok güzel petrolleri var. Tankstelle derler Almanca. Yani böyle tesisleri var. Servis alanı falan yazıyor. Bu Slovenya'da gene öyle. Bu Bulgaristan'da gene öyle. Sırbistan'da o kadar şey değil de yani böyle yeşillik içinde değil. Ben de dediklerim böyle tam e, Alp dağlarının içinde dört dörtlük değil, gerçekten beş beşliktir. Motorla e, bir arkadaş bulursam beraber gideceğim. Eğer e, bulamazsam tek başıma gideceğim. E, çünkü ben daha önce de tek başıma gitmiştim. E, burada insanlar genelde çalışıyor. Benim kayınço var. Onunla gitsem iyi olur. O da zannetmiyorum. Olsa olsa iki üç gün zamanı oluyor. Yani bu sene sık sık motora da binmeyi düşünüyorum. Bütün e, hazırlığımı yaptım. Vlogları size yüklerim. Umarım memnun kalırsınız.
Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir daha söylüyorum. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutlarım. Ee, sıla yolu olsun, motor olsun, tekerimize taş değmesin. Sağlık ve mutluluk, huzur dilerim herkese. Ee, gerçekten insanın başına gelmedikçe bilemiyor. Biz sürekli herkes diyor aynı kelimeyi kullanıyor ama gerçekten öyle. Mutluluk kadar güzel bir şey yok. Mutsuzluk kadar kötü bir şey yok. Sağ, insanın sağlığı olmadığı sürece hiçbir şeyde ne tat alıyor, huzursuzluktan başka bir şey değil. Ondan dolayı herkese mutluluk, huzur e, dilerim. E, bir de şunu söyleyeyim. E, ben e, yaşça sizde büyüğüm. Bir e, abiniz, amcanız, dayınız olarak kabul edin. Arkadaşlar, gençlere, yeni ehliyetlere araba veriyorsunuz. Yani elinizde geldiği kadar, elinizde geldiği kadar sürat yapmasınlar. Çünkü hevesler. Gençler gerçek çok sürat yapıyorlar. O yolda bir sürü insan, biz hepimiz gördük ne kazalar olmuştu. Önemli, bazı arkadaş diyor otuz dört saate yetiştim, yirmi dört saate şuraya yetiştim. Arkadaşlar hızlı gitmek önemli değil. Sağ salim gitmek önemlidir. Allah etmesin biz ölüp gideriz ama arkada bir sürü insanları üzüp bırakırız. Bizi bekleyen insanlar var. Ondan dolayı lütfen rica ederim. Yavaş gidelim. Acele etmeyelim. Şimdi ne kadar uykunuz gelmese bile beynimiz yoruluyor. Bazı arkadaşlar eskiden ben de öyle yapıyordum. iki üç tane Red Bull içiyordum. Uykum gelmedi ama sen farkında değilsin. Senin beynin yoruluyor. Şimdi Red Bull, Red Bull'u da içmiyorum. Nerede uykum gelirse yatıyorum. İstersen üç günde yetişeyim. Bak motorla da aynı öyle yaptım. dört günde beş günde gittim. dört beş günde de geldim. Yani o yolda bir izindir. Ondan dolayı e, bir sorunuz, bir şeyiniz varsa bana iletebilirsiniz. Arkadaşlar e, abone olmayı unutmayınız. Gerçekten bu bundan dolayı, aboneden dolayı çok yavaş gidiyoruz. E, ben size bu konularda yardım etmek istiyorum. Gerçekten bu sizin için de büyük bir fırsat. E, bu İsviçre'nin pasları falan e, öğrenmek için Avrupa, Avusturya, Slovenya, Fransa'da hiç gitmemişim. Fransa'yı da çok methediyor, hiç gitmemişim. Belki bir ara olursa ona, oraya da gideceğim. Monaco'ya falan da gideceğim. Cannes'e gideceğim. Ondan dolayı e, bir arkadaş vardı, ismini hatırlamıyorum. Benim takipçiydi. E, İstanbul Adventure'da da canlı yayına çıktı. E, bana da birkaç soru soruyordu. Sürekli cevap veriyordum. Orada o arkadaş bir kelime kullandı. E, soruyor. Diyor ki sen bu yolları nasıl tespit dedi? Hep YouTube'da öğrendim. Hep bu gezenlerde öğrendim. Yani e, şimdi gerçekten e, bu Avrupa turu gitmek önemli değil. İznini ayarlarsın veya paranı ayarlarsın gidersin. Ama en büyük sorun plandır. Plandır abi. E, bu şeyi de size anlatayım. Şimdi bunların bazı püf noktaları var. Şimdi Google Maps'i açarsınız.
Diyelim pas yazarsınız. Avusturya pası falan, o pasları bulursunuz. Yoldan da onun üzerine iki üç sefer tıklarsınız. iki sefer tıklayın. Görüntülü olarak çıkar. O virajları falan hepsini görürsünüz. O restoranları falan hepsini görürsünüz. Ee, ondan dolayı e, bunları çok detaylı size anlatacağım. Bir ara ben yol şeyleri koymuştum tarifi. Baktım izlenmedi. Ben de caydım. iki yüz üç yüz insan seyretti. Ee, eğer isterseniz onu da gene yapabilirim. Bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Herkese sevgi, saygı. Bütün e, malzememiz tamam. Karavanayı da şey yapıyorum. E, şu anda gene kontrole verdim. Ceyran, meyran, strom, yani ceyran işlerini falan hepsini kontrol etsinler. Tüpleri falan, lastik, fren, mirenler hepsini kontrol edeceğim. E, ben e, ona göre bütün hazırlığı yapıyorum. Benim motorun her şeysi tamam zaten, yan çanta falan her şeyi almıştım. Sadece bunun bir kumandasını alacağım. Ama ben geçen bir şey fark ettim. Bu mikrofon iki sefer bu düğmeye basarsan direktmen şey yapıyor. Çekime giriyor. Basarsan e, durduruyor ama ben her şey profesyonelce olsun. Yani bunun özel bir kumandasını alacağım. Geçen baktım yüz liraya falandı. Bakacağım. Aşırı bir buna da aşırı da bir para vermek istemiyorum. Çünkü şeydir, e, biz bunda herhangi bir ne para kazanıyoruz ne bir şey yapıyoruz. Bütün e, emeğimizi de bu işe vermek de istemiyorum. Ama gene de verdik. Gerçekten gene de verdik. E, arkadaşlar ben bunu severek yapıyorum. E, gönüllü olarak yapıyorum. E, çünkü ben burada bundan büyük bir keyif alıyorum. E, bir e, insana yardım etmek için bundan güzel bir şey yoktur. E, insan keyif alıyor. Bundan dolayı kendinize iyi bakın.